Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizinle bir bas paylaşımı yapacağım. Uzun zamandan sonra bir tane daha bas paylaşımı yapacağım. Bu üçüncü olacak. Kendim yaptım. En sonunda Resource Tuner'i crackleyebildim. Cracklemeyi buldum. Yani. <coughs> Şimdi basımıza hemen bakalım. Şöyle. Bu sevimli bas katliam V1. Bu benim katliam takımında olduğum için katliam V1 yaptım. Biraz fotoğrafı büyük. Şöyle bayağı devasa böyle. Şöyle işte. Siz bunu bak böyle açılıyor, böyle kapanıyor. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz ama ben böyle böyle açık tutuyorum. Böyle kapatıyorum. Şimdi bir klon, hemen Clownfish'te değil de Echo'da deneyelim. Clownfish'te deneyemiyoruz çünkü. Şimdi kapatayım ben bunu.
Merhaba, Skype arama test servisine hoş geldiniz. Lütfen sinyal sesinden sonra 10 saniyeye kadar bir mesaj kaydediniz.
Baya büyük.
Sonrasında mesajınız size geri çalınacaktır.
S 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 ses geliyor mu? Bas deneme 1 2 3. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Pat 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 pat. Selamun aleyküm.
S S S S S S S S S ses geliyor mu? Bas deneme 1 2 3. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Pat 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 pat. Selamun aleyküm.
Böyle bir bas. Ben size bunu vereceğim. Şimdi ikinci basımıza geçelim hadi. Evet beyler, devam ediyorum. Şimdi ikinci basımıza gelelim. Katliam V2. Tamam. Clownfish'i kapatıp açıyorum sürekli. Clownfish'in ağzına verildi. Bu mu? Bu muydu? Evet, bu. İkinci basımız böyle. İkinci basımız da bu adam yine. Ama sevimli piç yazıyor onda. Şimdi diğeri 1800 dB'di sanırım, unuttum. Şimdi bu da 4500 dB. Yine Echo'da şey yapalım.
Merhaba, Skype arama test servisine hoş geldiniz.
Bunda şey yok.
Lütfen sinyal sesinden sonra 10 saniyeye kadar bir mesaj kaydediniz.
Bu şey yok mu? Söyleyin.
Sonrasında mesajınız size geri çalınacaktır.
Amına kodumun Allah, amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu, ananın kafasıyla terlik romandan yer ederim orospu evladı. Hadi lan bit. Bit lan. Tam bit.
Eğer kendi sesinizi duyabildiyseniz Skype ayarlarını
Evet beyler, bu basit paylaşımı da böyleydi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.